geldiniz. Sizlere bugün çok güzel bir babet modelimiz var. İnşallah sizler de beğenir ve bu modelimizden yaparsınız. Hazır taban üzerine kullanmış olduğumuz babet modelimizin örgü olan kısımlarını hep birlikte yapacağız inşallah arkadaşlar. Buradaki fiyonk yapılışını da sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar bunlar için ben patiklik olan yünlerden kullandım. Tunç markasının da benim elimdeki. Sizler hangi marka varsa onlardan yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabanlık olarak da bakın farklı farklı tabanlıklar var elimde. Bunlardan kullanıyorum. Daha öncelerden almış olduğum bu Buğra tabanlık olan 38-39 numarası. Sizler hangi tabanlık uygunsa onlardan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Çift taraflı olan keçeli bir tabanımız. Arkadaşlar yapım aşamalarına geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olarak ve beğeniyorsanız videolarımızdan paylaşarak bizlere destek olursanız memnun olurum. Değerli yorumlarınız için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bunlar için kullanmış olduğum tığlarda biraz daha tabanımızı tığlarken daha ince tığ kullanmayı ben kendim tercih ettim. Sizler hangi tığlar elinize yapımında rahat geliyorsa o tığları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buyurun yapımına başlayalım. Arkadaşlar bakın burada tığlamış olduğumuz yerler. İlkinde ortaya gelen kısımda 4 tane dolduruyorum. Diğer taraflarında 3'er tane doldurarak buradaki tam bu orta hizasına gelecek yerde sizler 2 veya 3 yerde yapabilirsiniz bunu. Bakın 1, 2, 3, 4 tanesinde ikili batarak devam ettim. Saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Arkadaşlar 12 tanenin baştakini dörtlü doldurup diğerlerini üçlü. Burada 4 tane ikili doldurup diğerlerini de üçlü yaparak buraya kadar geleceğiz. Aynı şekilde ikili yaptığımız yerlerin karşı hizasına tekrar yapıp burada taban tığlamasını bitireceğiz arkadaşlar. Her modele göre tığlama farklı olabilir arkadaşlar. Birçok modelde uygulansa da bazılarında daha sık, daha seyrek yapmak gerekiyor. Bakın alt tarafını kendime doğru alıyorum. İpimizde çok güzel bir gri'nin tonları. Pul olarak da yine patiklik pullardan kullandım. Sizler farklı süslemeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Tığda güller çalışabilir veya farklı hazır süslemelerden de kullanabilirsiniz. Bunu bu şekilde paylaşmak istedim. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve bir tane zincirimizi çekerek başlıyoruz arkadaşlar.
Bakın burada 4 tane doldurarak, biraz tabanlıklarımız kalın olduğu için zor olabiliyor arkadaşlar kamera açımız. 2 3 ve 4. Yanındakine tekrar 3 batıyoruz. İlk başlarken 4'ten başlıyorum. Diğerlerine 3 yaparak burada tam burasının toplu ve marullu olmaması için ikili batacağız arkadaşlar. Bu şekilde üçlü doldurarak hepsini orta kısma kadar geliyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, yerleri belli. Burada sade 3 veya 4 tanesini yapabilirsiniz. Diğerlerini üçlü yaparak aradaki kalan dediğimiz yerlerde ikili, diğerlerini üçlü yapalım. Bakın arkadaşlar, buraya kadar üçlü doldurdum. En baştakini 4 tane yaptım. Dolgumuzu burada da ister 3 tanesine ister 4 tanesine ikili batarak devam ediyoruz. 1 2 tane dolgumuz var. Bir yanındakine aynı şekilde. Evet arkadaşlar, 1 2 3 dördüncüye de ikili batıyorum.
Bunu yapmamın sebebi bu tarafta patiğimizde bu aralarda çok bolluk olmasın diye yukarı doğru bu şekilde. Bazı modellerle üçlü ve ikili olarak da yine çalışabilirsiniz arkadaşlar tığlarken. Tığımızda biraz takılma yapıyor. Diğeriyle deneyelim tekrar. Bu tığımız biraz daha kalın arkadaşlar. 2 numara 10 milim. Evet, bu da oldu. Bakın. Sizin elinize hangisi rahat gelirse o tığla devam edebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın buraya kadar 3, tepedekini 4'lü doldurarak yine aynı işlemi karşı tarafta da yapıp burada ikili yaptığımızın karşısına tekrar ikili yapıp diğerlerini üçlü yaparak buraya kadar gelelim. Arkadaşlar bakın tabanımızı tığladım. Aynı şekilde sayılarımız bu tarafta yaptığımız gibi burada da yapıyoruz. Burada birleştirirken ilmeğimizi karşıdan alarak kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz. İsterseniz direkt olarak ikinci sırada bu şekilde başlayabilirsiniz. Ben bu babetimizde bir sırada her birinin tepesine bakın batarak bir sırada bu şekilde gittim. Sık iğne şeklinde her birinin tepesinden bakın buradan aralardan alarak birleştirdiğimiz yere gelene kadar yapalım. Bu sırayı da buraya kadar geliyoruz. Tekrar kaydırma işlemiyle tutturacağız arkadaşlar. Bakın aradan alarak yapmış olduğumuz sık iğneler. Burada bir iki tane zincir çekiyorum. Tekrar tek kanadına bir daha batarak devam ediyorum. Yarım trabzan olarak yapıyoruz arkadaşlar burada. Sık iğne değil de bakın tığımıza alıyoruz. Her birinin öndeki değil arka tarafındaki olan kısmı biraz daha yaklaştırayım bakın.
Her bir sık iğnemizin tepesinin tek kanadına batarak işaret koyduğumuz yere kadar geleceğiz arkadaşlar. Burayı da göstermiş olayım. Burada tam ortasında iple veya bu şekilde ayraçlarla da yapabilirsiniz. 23 tane buraya kadar sayarak işaret koyuyorum. Ortasından sonra tekrar 23'te bu tarafa yaparak burada da bir işaret koyuyorum arkadaşlar. Buradaki işaret koyduğumuz yere kadar yarım trabzan şeklinde örelim. Tek tarafına. Bakın şöyle kıvırayım da rahat. Çok. Öndeki değil, arka tarafına doğru olan kısımda. Bunu direkt olarak bir alt sırada da yapabilirsiniz. Ben bu patikte, babetimizde bu şekilde çalıştığım için diğerinde de aynı şekilde sizlere göstermek istedim arkadaşlar. İşaret yaptığımız yere kadar aynı yarım trabzan yaparak gelelim. Burada yarım trabzan veya çakma trabzan dediğimiz sık iğnemizi yaptık. İşaret koyduğumuz yerde normal ikili trabzan olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Her bir sık iğnemizin tek kanadına bakın. Bize doğru olan değil, diğer tarafa doğru olan tarafa, dış taraftakine batarak ikili çıkartıyoruz. Buraya kadar aynı şekilde ikili trabzanımızı yapalım. Aynı yerlerde ilerleyerek devam ediyoruz arkadaşlar.